Rizespor tipik bir Süper Lig'in alt sıra takımı gibi futbol oynuyor. Bir oynamaya çalışma meselesi var, bir de oynatmama meselesi var. Samsunspor rakibin oynayacağı oyunu kendisi belirliyor. Samsunspor'a karşı üstün gelmek istiyorsanız Samsunspor'un bu momentumunu kırmanız gerekecek. Ben Samsunspor'un zaten yerinin Süper Lig olduğunu düşünüyorum. Yani.
Gol var mı ekranlarına 1. Lig'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Büşranur Yaşar, Hikmet Pınarbaş'la birlikte bugün 1. Lig'de oynanacak maçları, oynanmış maçların ışığında konuşmaya devam ediyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün seninle birlikte Samsunspor Pendikspor maçından başlayarak konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz Samsunspor geçtiğimiz maçını Pendikspor'da bir önceki maçında Keçiörengücü'nün 2-1 ile geçmişti.
Evet.
Şimdi Samsun Pendik maçı ile ilgili görüşlerini alayım. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Samsun Pendik maçıyla alakalı görüşlerim en başta, hani direkt en son söyleyeceğimizi en baştan söyleyelim. Pendik açısından karşılaşması en zor olan takım bence Samsunspor. Pendik bol miktarda kendi kalesine yakın stoperleri arasında işte kanat oyuncularıyla sık sık paslaşan bir takım. Genelde oyunun olgunlaştırma safhasını birinci bölgede halletmeye çalışan bir takım. Sonra birden üçüncü bölgeye çıkmaya çalışıyorlar. İkinci bölge genel anlamda transit geçilen bir yapısı var. Samsunspor bu tip takımlarla oynamayı çok seviyor. Bir kere en başından onu değerlendirelim. Samsunspor Boluspor karşılaşmasında tam istediği şekilde bir oyun oynadı. Kendisine karşı ne yapılmasını isterse onunla karşılaştı diyelim. Şimdi Samsunspor'un saha içerisindeki dizilişi, Pendik dizilişine karşı, şimdi bu tarafa Samsunspor'u, bu tarafa Pendikspor'u dizdim. Samsunspor'un karşılama anlamında da, hücum anlamında da Pendikspor'a kesinlikle çok ters geleceğini düşünüyorum. Şimdi Pendikspor'un birinci bölgesinde yaptığı pasları düşündüğümüzde Samsunspor şayet Pendikspor'a gidip ön alanda çok ciddi anlamda bir baskı yapmazsa Pendikspor mecburen Samsunspor'un üstüne gitmek zorunda olacak ki Samsunspor'un asıl istediği şey de bence bu. Samsun'un orta saha merkezini ne kadar sıkı tuttuğunu Boluspor maçında gördük. Bolu maçında rakibi mecburen kenarlara yönlendirmek zorunda bıraktı Samsunspor. Şimdi bu bence futbol literatürü açısından çok değerli bir kavram. Bir oynamaya çalışma meselesi var, bir de oynatmama meselesi var. Samsunspor rakibin oynayacağı oyunu kendisi belirliyor. Bence bu ligde başka da bir takımda olmayan bir özellik. Samsunspor o yüzden şu anda şampiyonluğun bence en büyük favorisi.
7 puanda fark var.
Eyüpspor liderliği götürürken Samsunspor o süre zarfında kendisine karşı hep oynanmaya çalışılan takım olarak geldi Samsunspor arkadan. İşte bu galibiyet serilerini falan yakalarken Samsun hep şey gibiydi. Tabiri caizse underdog takım gibi geldi Samsunspor arkadan. Şimdi Samsunspor'a karşı üstün gelmek istiyorsanız Samsunspor'un bu momentumunu kırmanız gerekecek.
Pendikspor tempoyu şayet yükseltirse en büyük problem zaten temponun hızlanması. Pendikspor tempo yapmaya çalıştığı zaman kendisi sıkıntı yaşıyor. Neden? Çünkü Pendikspor ikinci toplarda ön alana uzun attığında oradan seken topları toplama konusunda çok sıkıntılı. Orta saha oyuncularının hepsi birbirine benziyor Pendik'te. Zaten fiziksel olarak hemen hemen hepsi birbirinin aynı civarında boylara sahip. Özellik itibariyle de yaptıkları şeyler aynı, yapamadıkları şeyler aynı.
Bir de bir Tanque var, durdurulması güç. Savunma oyuncularının korkulu rüyası. Onu Pendikspor savunması sence nasıl durdurabilecek ya da durdurabilecek mi?
Geçen maçta, şimdi ben Pendikspor'u genelde yerinde izlemeye çalışıyorum. Yani İstanbul'da oynanan maçların hepsini yerinde izlemeye çalışıyorum. Daha sık Pendik maçlarına gidebildik bu sene. Pendik'ten aldığım notlardan bir tanesi, rakip uzun çıktığı zaman Pendik stoperlerinin genelde kısa olanıyla eşleşiyor. Rakip santrfor, işte bu Tanque diyelim buna. Tanque muhtemelen Hasan'la eşleşecektir. Hasan'a doğru atılan uzun topların hiçbirisinde Hasan'ın hava topu hakimiyeti sağladığını söylemek mümkün değil. Yani 20 tane top atılsa 20'sini de rakip alıyor. Bu çok ciddi bir dezavantaj. Fakat Samsunspor devamlı uzunla oynayan bir takım değil. Bunu nasıl kullanacak Samsunspor? Ön alana atılan uzunların düşüşlerini takip edecek Samsun. Pendik bu konuda çok zayıf bir takım. Şimdi Pendik'e sezon başından beri ne diyoruz? İşte oyunu oynamaya çalışan bir takım. Bol miktarda pas yapıyor. Sağ kanat, sol kanat varyasyonlarını kullanıyor. Beklerini sıkça işte ikinci, üçüncü bölgeye çıkartmaya çalışıyor falan. Bahsettiğimiz olayların tamamı oyunun oynanma tarafı. Samsunspor hem oyunun oynanma tarafında var, hem karşılama tarafında var. O yüzden bu maçta temkinli olması gereken taraf, oyunu kontrolü altında tutması gereken taraf Pendikspor olmalı takım yapısı dolayısıyla. Samsunspor'un aradığı seçeneklerden bir tanesi nedir? Rakibin bol miktarda topla oynamak istemesi. Şimdi senaryoya bakarsak Samsunspor evet maçın belli kesimlerinde zorlanacaktır. Ön alan baskısı yapmasına gerek olmayacak bir maç olacak bence. Samsunspor evimde oynuyorum, benim kesinlikle işte ön tarafta gidip onlara basmam lazım. Pendikspor'u sıkıştırmam lazım, pas kanallarını kapatmam lazım diye düşüneceğini zannetmiyorum. Samsunspor oyunun direksiyonunu Pendik'e bırakacaktır. Karşılama anlamındaki becerisiyle de Pendik'i vurmaya çalışacaktır. Pendik'e karşı gelebilecek en ters takım Samsunspor dememin sebebi bu. Çünkü Pendikspor bozucu türevde bir takım değil. Samsunspor ilk yarıda çok eleştirildiği Boluspor karşılaşmasında topu rakibe bıraktığı anlarda yaptıkları ani çıkışlarla 14 dakika içerisinde çok eleştirilen bu tankın paletleri eksik denilen Tanque 14 dakika içerisinde hat-trick yaptı ve 5-1'lik skora ulaştı. İlk yarıya bakarsak Samsunspor'un beraberliği kurtarması bile mucize diyebilirdik. Ama ikinci yarıda ortaya konan stratejiye baktığımızda teknik direktörün ne kadar takım içerisinde önemli olduğunu görüyoruz. Ters taraftan baktığımızda Pendikspor yaklaşık 17-18 kere Regattin'i kenarlara atıp arkasından bekleri yürütüp ters kanada uzun top atmaya çalıştı. Şimdi bu varyasyon 1'de olmadı, 2'de olmadı, 3'te olmadı.
Ben mesela daha farklı bir varyasyon denemesini beklerdim. Keçiörengücü kırmızı kart görmeseydi Pendikspor o maçta 2-1 galip gelebilir miydi? Zannetmiyorum. Keçiören avantajlı taraftı. Fakat orada da şöyle bir durum var. Keçiören demişken oraya da bir atıfta bulunalım. Keçiören 1-1'i kötü oynayan bir takım. 0-0'da çok iyiler, 1-0'da iyiler, 1-0 gerideyken iyiler fakat 1-1'i çok kötü oynuyorlar.
Ama 1-1 oldu.
Yani bu 2-2 için de geçerli tabii.
O zaman gol yedikten sonra Keçiörengücü'nün bir düşüş yaşanıyor.
1-1'i yakaladı Pendikspor. Keçiörengücü, şimdi hoca her ne kadar hepiniz geriye toplanmayın, ben arkalarında izlediğim için duyuyorum da verilen talimatları. Hoca diyor ki hani arkaya çekilmeyin, geriye toplanmayın, rakibe alan bırakmayın, basın diyor. Hani 4 kişi birden bas demek istemiyor ama en azından bir arka dörtlüyü öne çıkartıp ön tarafta çift dikiş yaptılar. 4-4-1 oldu kırmızı karttan sonra. O 2 dörtlü bloğu biraz daha öne çekmesini talimat verdi hoca ama şimdi futbolcuların içerisine girdiği psikolojileri yönetemiyorsunuz her zaman. Oyuncular geri çekilmeye başladıkça Pendikspor'a şu bölgede daha fazla pozisyon vermeye başladılar. Pendik oyunu kenarlara açtığı zaman yatay koşmak zorunda kalan oyuncu, iç oyuncusu olunca onun sırtına ekstra yük bindi. Bir kişi de eksik oynuyorsunuz bir taraftan. Bir taraftan 1-1'e geldi. En kötü oynadığınız senaryo 1-1. Bir şekilde Pendikspor oradan galip gelmeyi başardı. Şimdi Samsunspor'a karşı yapılacak şeyler neler olmalı? Bir kere enine açılmak zorunda bırakıyor Samsunspor rakiplerini. Bu olmaması lazım. Pendik çok kötü oynuyor bu enine açılma meselesini.
Enine açılma.
Samsunspor rakibin kendi sağını koruması gerekeceği şekilde konumlanıyor. Bu da mesela aslında kendi yerleşim düzlemi bu. Ama rakip açısından çok ciddi problem teşkil ediyor. Rakibe diyor ki sen kendi sağ tarafını koru, sol taraftan gel bana hücum et. Kendi solu çok kuvvetli Samsunspor'un, oraya Fofana'ya atıyorlar mesela. Fofana takımın en uçtaki elemanı oluyor. Fofana'ya atılan uzun toplarda, Fofana'ya atılan yerden toplarda da mecburen rakip asimetrik şekilde dizilmek zorunda kalıyor ve takımın dörtlü yapısı bozuluyor. Yani dörtlüyse dörtlü, üçlüyse üçlü. Asimetrik bir üçlü oluşturuyor Fofana'nın varlığı. Pas yoğunluğunu Samsunspor orta sahaya yakın, hani iki yarı sahada da orta sahaya yakın tutmaya çalışıyor. Pendikspor'un orta saha yapısı top rakipteyken çok etkisiz. Kısacası senaryo tamamıyla momentumun Samsunspor'un elinde olduğunu söylüyor. Ekstra bir şeyler olmazsa Pendikspor'un topa hükmedeceğini ama oyuna hükmedemeyeceğini gösteriyor bana göre.
Peki o zaman senin Samsunspor Pendikspor maçına yönelik görüşünü aldıktan sonra haftanın diğer maçı olan Rizespor Bandırmaspor maçını sorarak devam etmek istiyorum. Rizespor Manisa'yı 4 golle geçti. Şimdi de Bandırma ile oynayacak. Bandırma da keza Bodrum'a 4-0 mağlup olmuştu.
Evet.
Ağır bir yenilgi. Bu yenilginin ardından Rizespor'un da gollü bir şekilde geçmesini bekliyor musun?
Rizespor tipik bir Süper Lig'in alt sıra takımı gibi futbol oynuyor. Geçen haftaki maçlarını yine yerinde izlemiştim. Rizespor'un pas isabetiyle öyle çok fazla alakası yok. Genelde oyunu rakibe Zorlaştırmaya çalışan bir takım Rizespor. Baktığımız zaman Rizespor'un karşısında topla kendisinden daha fazla oynayan bütün takımlar Rizespor'a yenilmişler. Eyüp maçında da mesela top Eyüp'teyken etkili olan taraf Rizespor'du. Manisa zaten kendi standardının çok üstünde topla oynadı Rizespor karşılaşmasında. Top Manisa'dayken Rize gol attı devamlı. Yani 4-2'lik bir skor var ama o iki gol zaten aslında Rizespor'un yemesi gereken gollerdi. Yani takım kalitesi anlamında söylemiyorum. Oyun stratejisine göre bakarsanız Rizespor ben işte rakibin dengesini bozayım.
Bu kadar çok rakibe verirseniz.
Rakibi çabuk akınlarla işini zorlaştırayım. İç koridora bir tane adam yerleştirip oradan bek oyuncumu ya da kanat oyuncumu kaçırayım. 3-4 tane farklı varyasyonu var ama oyunun oynanma tarafında değil bunlar. Dolayısıyla şimdi bu stratejiyle sahaya çıkan bir takımın 2 gol yemesi de 3 gol yemesi de aslında tesadüf değil. Ama Rizespor her seferinde bu bozma işini bir şekilde rakibine kabul ettiriyor. Bandırmaspor'un 4-0'lık mağlubiyetle buraya geliyor olması evet dezavantaj. Bir de Mulumba kırmızı kart gördüğü için bu maçta oynamayacak. Bandırmaspor'un en tehlikeli oyuncusu. Daha doğrusu oyunun akış yönünü belirleyen, rakibi karşılama noktasındaki iskele noktası diyeyim. Oyunun iskelesi Mulumba. Herkes ona göre pozisyon alıyor. O kenara doğru kaydığı zaman takım savunması da kenara doğru kayıyor vesaire. Takımın yönetmeni. Şimdi Rizespor karşısında olmayacak. Bandırmaspor'un da geçtiğimiz maçtaki inanılmaz agresif tavrını ben anlayamamıştım Bodrumspor karşısında. Daha 3. 4. dakikada şakır şakır sarı kartları görmeye başladılar. Zaten işte yarım saatlik sürenin akabinde 10 kişilik eksik kaldılar. Bodrumspor zaten savunma anlamında zafiyet yaşayan takımlara 3 de atar, 4 de atar, 5 de atar. Bodrumspor'un asıl zafiyet noktası kendi savunmasıydı ama şimdi zorlayabilecek türevde olmaktan çıktı şey. Oyunun senaryosu.
Bandırma'nı zorlayabilecek bir oyun şekli kalmadı kırmızı kartın da ardından.
Evet, kırmızı kartı yedikten sonra bir kişi de eksik kaldılar. Bir de takım savunmasını sağlayan oyuncu olunca kırmızı kart gören oyuncu bu sefer oyun tamamıyla Bodrumspor'un inisiyatifine geçti.
Hepten dağıldı.
Zaten topa da çok fazla temas edemedi Bandırmaspor. Yani Bodrumspor oynadı, Bodrumspor aldı gitti. 3 puanı 4 tane de gol attı. Şimdi Bandırma muhtemelen Rizespor'un rakiplerine yaptığı şeyi yapacak önümüzdeki maçta. Yani topla Rizespor'un oynamasını sağlayacak şekilde konumlanacak. Mümkün oldukça diagonal top atmaya çalışıp Rizespor'u ters tarafa koşturmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Yani ben olsam böyle yapardım. Çünkü Rizespor enine çabuk yer değiştirebilen bir takım değil. Rizespor eğer sağ taraftan gelecekse, topla sol tarafta oynuyorsa, topla sol tarafta oynanırken sağ tarafı hazırlamaya başlıyor. Hani anlık olarak bir akış değil bu. Rakip bunu gözlemlediği zaman kapatabiliyor Rize'nin pas kanallarını ama genel itibariyle Türkiye'de Oyuncular da dahil olmak üzere herkes top odaklı. Oyunun topsuz tarafına bakan çok fazla insan yok. Baksa da buradaki değişiklikleri fark edebilecek insan yok. İşte analiz ekipleri aslında bunun için var. Ama sene başından beri bütün takımların hemen hemen zafiyet noktası budur. Topun oynanmadığı taraflara baktığınızda oradaki aksiyonun olmadığını görüyorsunuz. Yani şeyi anlıyorsunuz zaten. Topla sol tarafta oynanırken sağ tarafta böyle ufak bir hareketlilik olduğunda bu top ters tarafa diagonal atılacak diyorsunuz. Çünkü çok gösteriyor bunu. Ligde başka yok. Yani bunun dışında ters tarafta hareketlilik olmadığı için anlıyorsun o tarafa gidecek o top diye.
Hı hı. O tarafa gelecek top, evet.
Bandırma Rizespor gibi oynayacak.
Hı hı.
Rizespor'a karşı. Bu maçta Rizespor'un sıkıntıya gireceği belirli kesitler olacaktır ama ben Rizespor'u yine avantajlı görüyorum. Bandırmaspor'un temel direğinden yoksun çıkmasından dolayı. Yukarıdaki yarışı hareketlendirecek bir maç olabilir.
Hı hı. Rizespor'un galibiyetiyle birlikte.
Tabii ben futbol anlamında çok böyle kaliteli işte gel git olacak bir oyun beklemiyorum. İkinci bölgenin belirleyeceği bir müsabaka olur.
Ama sıralamaya etki eder.
Çaykur Rizespor avantajlı olur. Tırnak içinde söylüyorum, sıkıcı bir maç olacaktır Bandırmaspor Rize müsabakası. Fakat zirve yarışına doğrudan tesir edeceği için de çok önemli. Ama şunu da söyleyeyim, mesela Rizespor oyun stratejisine sahip bir takım bu ligde mesela şampiyonluğa oynar mı? Zannetmiyorum. Yani 10. sıra ve altındaki takımmış gibi oynayarak Rizespor bu noktaya kadar geldi. Aslında çok ciddi bir oyun kalitesinden söz etmek makul olmaz ama rakipler karşılama oyununu bilmedikleri için Rizespor şu anda hala şampiyonluk adaylarından bir tanesi.
Hı hı. Peki, teşekkür ederim. Bu iki maça dair senin görüşlerini aldım. Öngörülerinde de yanılmıyorsun. <laughs> Takipçilerimiz senin bu öngörülerini ve analizlerini oldukça seviyor.
Teşekkür ederim.
Bir de sorumuz var. Bir sonraki kısımda soruyu cevaplayalım. Yıllardır 1. Lig'de olan Samsunspor'umuz ligden gittiğinde bu ligin tadı tuzu kalmayacak. O zaman ne olacak?
Ligin tadı tuzu kalmayacak mı acaba? Yoksa alt taraftan şehir takımları gelip de lige ayrıca tat tuz kazandıracak takımlar mı olacak?
Hı hı.
Şimdi alttan gelecek olan bir sermaye takımları var, bir de şehir takımları var. Ben Samsunspor'un zaten yerinin Süper Lig olduğunu düşünüyorum. Yani yapısal olarak bir kere çok ciddi bir taraftar kitlesi var. Takımda bir futbol kültürü var. Bir kere tesisleri zaten diğer takımlara kıyasla çok daha üstün. Bir kulüp hafızası var. Ve Samsunspor dediğinizde akla gelen şey birincilik değil bence. Samsunspor dediğiniz zaman akla gelen Süper Lig'tir. Yıllardır birinci Lig'de devam etmesinin sebepleri zaten ortada. Bunu zaten tespit ettikleri için bugün bu noktaya geldiler.
Hı hı.
Samsunspor'un yeri Süper Lig'tir ama birinci Lig'e gelecek olan çok kaliteli aşağıdan gelen takımlar var. Ligin tadının tuzunun kaçacağını düşünmüyorum. Fakat ligde enteresan bir değişiklik var. Bu sene oynatmamaya çalışan takımların oynamaya çalışan takımlara karşı çok üstün geldiğini görüyoruz. Bu da oynamaya çalışan takımların aslında saha içerisi stratejilerinin eksikliklerinden kaynaklanıyordur diye düşünüyorum.
Bu sene playoff'ta çok keyifli bir playoff süreci yaşayacağımızı düşünüyorum. Samsunspor ligin tadını tuzunu kaçıran, gidişiyle ligin tadını tuzunu kaçıran bir takım olmayacaktır. Arkadan gelen bence kitlesi çok sağlam takımlar var. Önümüzdeki sene bu seneden daha kıran kırana geçecektir. Ben bu sene beklentilerimle paralel bir birincilik görmedim. Ben daha kaliteli bir şey bekliyordum. Hani lig parkuru bekliyordum. Önümüzdeki sene umarım ki daha kaliteli bir süreç olacak.
Peki senin için o zaman önümüzdeki yıl keyfin, tadın tuzun kaçacağı bir sezon olmayacak. Teşekkür ederiz sorularınız için. Kapatalım istersen yavaş yavaş, ekleyeceğim başka bir şey yoksa.
Tabii. Birincilikle alakalı yerlerinde yaptığımız gözlemlere istinaden bütün maçları değerlendirmeye çalışıyoruz. Elbette ki tabii playoff sürecine yakın olan ilk 7 sırayı paylaşan takımlar arasından seçmeye çalışıyoruz ve saha içerisinde fark yaratan takımları konuşmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki haftalarda buraya girecek kadar futbol oynayan takımlar olursa onları da dahil etmek isteriz. Konuşmamızı istediğiniz bu kapsam dışında olan bir takım varsa onları da yorumlarda bizlere belirtebilirsiniz.
Bir sonraki hafta 1. Lig'in yeni bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.